Yiğit Çavdar Alpleri. Gayrı dostumuz da düşmanımız da birdir. Sırt sırta verip cenk meydanında cenk edeceğiz beraber. O vakit birbirinizin ardını kollayacaksınız. Gerekirse kardeşiniz için canınızı vereceksiniz. Lakin ne olursa olsun düşmanın canını almadan can vermeyeceksiniz.
Menzilimiz uzun, düşmanımız çoktur. Bundan sebep iki obanın birliği her vakit olduğundan daha mühimdir. Okunuz şaşmasın, bileğiniz bükülmesin.
Amin.
Unutmayasınız ki ata eyer gerek, eyere yiğit gerek yiğit. Liyakatınızı er meydanında ispat edeceksiniz. Gece demeden, gündüz demeden çalışacağız.
Çalışacağız ki töremiz var olsun, adımız yaşasın. Biz bugüne değil, 1000 sene sonrasını and içtik kardeşler. Biz bugün korkarsak neslimiz 1000 sene sonra zalimin karşısında titrer. Biz bugün susarsak 1000 sene sonra neslimiz zalimin sesini dinler. Ne ettiğimizi de ne ektiğimizi de iyi bileceksiniz. Bugün indireceğimiz her yumruğun sesi 1000 sene sonra duyulacak. Var olsun töremiz, hak olsun menzilimiz, yardımcımız olsun Rabbimiz.
Amin. Ertuğrul Bey'im çok yaşa, Aliyar Bey'im çok yaşa. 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 Ertuğrul Bey'im çok yaşa, Aliyar Bey'im.